Bir saniye. Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Partiye vermeyi düşünmüyorum. Önceden hep veriyordum. Şimdi vermeyi istemiyorum ve Suriyeliler burada olduğu sürece hiçbir zaman da bizden oy istemesinler. Kesinlikle yani. Ev bulamıyoruz, iş bulamıyoruz. Bu Suriyelilerden dolayı hiçbir şey bulamıyoruz yani. Bura, bunlar bizden daha iyi geçiniyorlar. Biz ta İstanbul'dan geldik. Kiralar çok büyük rakamda ve Suriyeliler orada geçiniyor. Bu Kayseri'yi de doldurmuşlar. O kadar güzel geçiniyorlar ki yardımlarla vesaire. Bu yani bir an önce bu Suriyelilerin gitmesini istiyoruz biz ya. Göndersinler. Kim eğer bize bu Suriyelilerin gideceğini söylerse ona veririz oyumuzu. Oyumu veririm ben. Bütün ailece veririz.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ee, Eskişehir bağlarında.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Valla ben yeni geldim. Pek memnun. Yani yeni geldim ama iyi olun, iyi ol, bilmiyorum tam. Hani iyi mi kötü mü bilmiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Size.
İyi günler.